Değerli arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Başkent Okulları Akademik Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 10. sınıf felsefe müfredatına ait felsefenin temel konuları ve problemleri ünitemizin sanat felsefesi konusunu ele alacağız. İlk olarak bu konuda sanat felsefesinin konusu ve problemleri üzerinde durmamız gerekecek. Sevgili öğrenciler, sanat insanın güzellik karşısında duyduğu hayranlık ve heyecanın yaratıcı tekniklerle dışa vurumu olarak tanımlanabilir. Her insanın çok sevdiği bir şarkı, kitap veya film vardır. Kişi tekrar tekrar aynı şarkıyı dinler, ikinci ya da üçüncü kez aynı kitabı okuyabilir. Buna rağmen birçok kez güzel denilen eserler yerini yeni güzel eserlere de bırakabilir. Bu durum sanatçıların daha iyi eserler vermesinden mi, beğenilerin farklılaşmasından mı kaynaklanmakta? Değişen nedir acaba? Sanat birçok insan etkinliğinden çok daha hızlı bir değişim içinde. Sanatsal etkinliğin hızlı değişimi farklı gerekçelere dayanabilir. Çağın toplumsal zihniyeti ve bireysel beğeniler bu değişimde öne çıkan unsurlar arasındadır. Sanatta duygu, düşünce, inanç ve hayaller bir form kazanır. Sanatçı kendi bakış açısıyla insanı, dünyayı ve evreni yorumlamaktadır. Bu yorumlama teknik bir hünerle birleşerek sanatsal ürünü oluşturuyor. Örneğin bu form nasıl kazanılıyor? Duygu ve düşüncesini bir bakıyoruz bir tabloda, duygu ve düşünceyi bir bakıyoruz bir heykelde, duygu ve düşünceyi bir bakıyoruz bir klasik müzikte bir bestede. Dolayısıyla işte bu beste veya bu resim veya bu heykel bir nevi bir formdur. Yani sanatçının duygu ve düşüncesinin biçimlenmiş halidir aslında. Sanat felsefesi sanatı tüm yönleriyle ele alan felsefi bir disiplindir. Sanat felsefesinde sanatın anlamı, sanat eserlerinin özellikleri ve sanatta güzelin ne anlama geldiği gibi felsefi problemler bulunur. Dolayısıyla biz bugün sanat felsefesindeki problemlerimizden özellikle güzelliğin ne olduğunu anlamaya çalışacağız.
Güzel nedir sorusu herkesin ortak cevaba ulaşabildiği bir konu değildir değerli arkadaşlar. Soruya verilen cevaplardaki çeşitlilik, güzel konusunun felsefi bir problem olarak ele alınmasını sağlamıştır. Güzel, felsefi bir konu olarak felsefenin değer alanı içinde ele alınır. Değerler felsefesi yani aksiyoloji, hatırlayalım bu değerler alanını, ahlaktan oluşuyordu yani etik, siyasetten oluşuyordu yani politika ve sanat felsefesinden oluşuyordu. Bu üç sac ayağı felsefedeki değerler alanını oluşturuyordu. İşte sanat felsefesinin de konusu olan güzellik bu şekilde felsefenin değerler alanına girmiş olmakta. Değerli gençler, güzel kavramı insanın beğenisiyle ilgilidir. Beğenilen bir tablonun veya bir doğa manzarasının insanlarda oluşturduğu etkiler farklılık gösterse de her iki durumda da güzel yargısı kullanılabilir. Felsefenin güzeli konu eden disiplini estetiktir. Estetik, güzelin ne olduğu, güzel yargısının hangi ölçütlere dayandığı, ortak estetik yargıların olup olmayacağı gibi soruları incelemektedir. Estetik her anlamda güzeli konu edinir. Hem doğadaki hem sanattaki güzeli açıklamaya yöneliktir. Güzele yönelik farklı görüşler olmakla beraber uzlaşılan bazı ölçütler de vardır. Bir şeyin güzel olması, onun hoş duygular oluşturması, zevk vermesi, heyecan uyandırması ve ölçülü olması gibi ölçütleri karşılıyor olduğunu göstermektedir. Bu ölçütler kişiden kişiye, kültüre göre değişebilir. Bu düşünce insanların ortak estetik bir değer yargısı oluşturamayacağını iddia etmektedir. Bu görüşe karşı ortak estetik yargıların olduğunu ve bundan dolayı güzelin niteliklerinin kişiden kişiye değişmeyeceğini savunan görüş de vardır.
Sanattaki güzellik estetiğin alanında olmakla birlikte estetiğin sanatı kapsayan kısmı sanat felsefesi olarak adlandırılmaktadır. Güzelliğin felsefesi olarak anlaşılan estetik, her alandaki, gerek doğadaki ve gerekse insanın yapmış olduğu güzelliğe yönelmekte. Sanat felsefesi ise estetikten farklı olarak yalnız insanın meydana getirdiği eserleri ele almaktadır. Somut bir örnek vermek gerekirse, örneğin Mimar Sinan'ın yaptığı Selimiye Camii veya Picasso'nun yaptığı bir tablo, insanoğlunun meydana getirdiği bir eserdir ve sanat felsefesinin konusudur. Ya da farklı bir örnek verelim. Niagara Şelalesi ya da Kapadokya'da gün batımının o eşsiz görüntüsü doğadaki güzelliktir. Yani estetiğin konusudur. Bu durumda estetik kapsayıcıdır. Estetik hem doğadaki güzelliği, örneğin Kapadokya'daki gün batımının görüntüsünü, aynı zamanda Mimar Sinan'ın camisini konu edineceği gibi, sanat felsefesi ise yalnızca insanoğlunun meydana getirdiği sanatsal eserlerdeki güzelliği incelemektedir. Bu alanda sanat felsefesi estetiğin kapsama alanına girer. Estetik sanat felsefesini de içine alır, kapsar. Daha genel bir bakış açısıdır. Sanattaki güzellik içinde bulunulan çağın izlerini de taşır sevgili öğrenciler. Bununla birlikte sanatsal beğeninin çağları ve dönemleri aşan bir yönü de bulunur. Örneğin bir tablo veya tiyatro oyunu değişik çağlarda da ilgi ve beğeni toplayabilir. Sanatta güzeli ortaya çıkaran estetik değerlere yönelik iki farklı görüş söz konusudur. Öznelci görüşe göre, birinci görüşe göre estetik değerler ve güzel yargısı sanatsal ürüne yönelen kişiye göre değişiklik gösterir. Sanatın belirleyici ölçüsü sanatsal ürünün kendisi değildir. Alımlayıcının, peki alımlayıcı kim? Sanatı izleyen, dinleyen, sanata ve sanatsal ürüne yönelen estetik özne. Yani bizler, yani siz. Buna biz alımlayıcı diyoruz. Alımlayıcının beğenileri belirleyicidir. Örneğin Picasso'nun soyut resmi kimine göre güzeldir, kimine göre güzel olmayabilir. Dolayısıyla öznelci görüşe göre estetik değerler, güzel yargısı sanatsal ürüne yönelen kişiye göre değişiklik göstermek. Tabii değerli arkadaşlar, bu görüşün karşıtı da söz konusu. Öznelci görüş karşısında nesnelci görüş yer alıyor. Bu görüşe göre sanatsal güzellik sanat eserinin özelliğidir. Alımlayıcı değer yargıları oluştursa da asıl ölçüt eserin kendindedir. Bu görüşe göre evet bizlerin bir beğenisi var, öznel olarak düşüncelerimiz, duygularımız var ama güzel olup olmama o sanatsal esere ait bir özellik. Bu yüzden biz bu açıklamaya nesnelci bakış açısı diyoruz. Örnek vermek gerekirse dönemini aştığı düşünülen sanat eserleri bu durumun kanıtı olabilir. Örneğin bir film çekimi yapıldığı dönemde çok az seyirciye ulaşmışken, yani özneler onu beğenmemiş olabilir o dönemde, daha sonraları sanatsal açıdan çok çok değerli kabul edilebiliyor. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar anlattığımız konularla ilgili sorularımızı inceleyecek olursak, önce sorumuzu belli bir süre birlikte okuyalım, sonra çözümüne geçelim. Evet. Temel kavramları estetik beğeni, estetik haz, estetik değer olan güzellik kavramını inceleyen felsefe dalı hangisidir diyor sorumuz. Ahlak felsefesi tabii ki sistematik felsefenin bir alanı. Ahlakı, iyi ve kötü davranışlarını inceliyordu. Yine genel felsefenin bir alanı din felsefesi idi. Bilgi felsefesi bilgilerimizin kaynağını, sınırlarını inceleyen felsefe alanımızdı. Varlık felsefesi ise varlığa yönelen yine bir felsefe alanıydı. Dolayısıyla güzellik kavramını, estetik hazzı, estetik beğeniyi inceleyen felsefe dalı sanat felsefesiydi. Sorumuzun yanıtı Ceyhan olmalıydı. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Doğadaki ve insanoğlunun meydana getirdiği sanat eserindeki güzelliği inceleyen disiplin aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanat felsefesi, B. Ahlak felsefesi, C. Din felsefesi, D. Epistemoloji, E. Estetik. Evet, ahlak felsefesi ahlakı inceleyen, din felsefesi ise dinsel kavramlar üzerine yoğunlaşan, epistemoloji ise bilgiyi inceleyen bilgi felsefesinin bir diğer adı idi. Burada sorumuza yanıt olarak sanat felsefesi A şıkkı ve estetik göze çarpıyor. Ancak şu ayrıma dikkat edelim. Hem doğadaki hem de insanoğlunun meydana getirdiği sanat eserindeki güzelliği inceliyorsa eğer, sorumuzun yanıtı sanat felsefesi olamaz. Çünkü sanat felsefesi sadece insanoğlunun meydana getirdiği sanatsal eserleri incelemekteydi. Dolayısıyla estetik hem doğadaki hem de sanatçının meydana getirdiği eserleri incelediğinden daha kapsayıcıydı ve bu durumda da sorumuzun cevabı olmaktaydı. Sorumuzun yanıtı Edirne oluyor arkadaşlar. Estetik sorumuzun cevabı. Estetik değerlerin ve güzel yargısının sanatsal ürüne yönelen kişiye göre değişeceğini iddia eden görüş hangisidir diyor sorumuz. A. Öznelci görüşten oluşuyor. B. Nesnelci görüşten oluşuyor. C. Pragmatist görüş. D. Septik görüş ve E. Ahlaki görüş. Burada şunu tespit etmek lazım. Pragmatizm, pragmatist görüş bilgi felsefesinde karşımıza çıkmıştı. Doğru bilgiyi faydalı bilgi olarak gören anlayıştı. Dolayısıyla sanat felsefesiyle ilgili bir kavramımız değil. Septik görüş, şüpheci görüştü. İlk çağda yaşayan şüphecilerin sistematize edilmiş bölümlerini nitelendiriyordu. Ahlaki görüş, ahlak felsefesine ait bir kavramdı. Dolayısıyla burada detaylı olarak incelememiz gereken şıklar A ve B şıkkı oluyor. Ancak baktığımızda soru köküne estetik değerlerin ve güzel yargısının sanatsal ürüne yönelen kişiye göre değişeceğini belirttiğinden kişisellik, öznellik, dolayısıyla bu öznelci görüşü oluşturuyor. Sorumuzun yanıtı A şıkkıdır değerli arkadaşlar.
İnsanoğlunun ortaya çıkardığı, ürettiği sanatsal çalışmalardaki güzelliği inceleyen, konu edinen disiplin hangisidir? A. Estetik, B. Sanat felsefesi, C. Etik, D. Politika, E. Ontoloji. Değerli arkadaşlar, ontoloji varlık felsefesinin bir diğer adıydı. Varlığın ne olduğu, varlığın kaynağının ne olduğu konularını incelemekteydi. Politika, siyaset felsefesinin bir diğer adıydı. Etik, ahlak felsefesinin eş anlamlısıydı. Yine A ve B şıkkına odaklanmamız gerekecek. Soru köküne tekrar bakalım. İnsanoğlunun ortaya çıkardığı, ürettiği sanatsal çalışmalardaki güzelliği diyor. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı estetik olamaz. Çünkü estetik hem doğadaki hem de sanat eserindeki güzelliğe odaklanıyordu. Dolayısıyla sadece insanoğlunun ortaya çıkardığı güzellikleri inceleyen felsefe dalına biz ne diyorduk? Sanat felsefesi diyorduk. Sorumuzun da yanıtı bu çerçevede Bursa olmalıdır. Sanat felsefesi sorumuzun yanıtıdır. Değerli arkadaşlar, sanat felsefemizle ilgili birinci etap dersimizi tamamlamış olduk. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.